Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok mutluyum çünkü kargolarım geldi ve size video çekmek için çok heyecanlıyım. Burada aldığım ürünler genelde çok kullanışlı ya da YouTube için benim işime yarayacak ürünlerdir. Şimdi sizi çok bekletmeden bu ürünleri paketlerinden çıkarayım ve incelemesine geçelim. Evet, ilk paketten başlayalım. Şimdi bu ürünü gerçekten çok beğendim. Fiyatı da aşırı uygundu. yetmiş T L civarları bir şey değil ve bu ürün bence herkeste olması gereken bir şeydir. Göstereceğim şimdi size. Gerek vakit geçirmek için kullanabileceğiniz bir şey, gerek ihtiyaçlarınızı yazabileceğiniz bir şeydir. Paketi de açamıyorum. Her zamanki gibi paketi açamıyorum. Ama cidden bu ürünü beğenerek aldım ve işime yarayacağını düşünüyorum. iPad gibi durur zaten. Evet, paketçiğini açtık. Bu bir çizim tabletidir ve bu yetmiş T L'dir. on iki inç boyutunu aldım ben. sekiz buçuk inçi de vardı ama on iki olanı tercih ettim. Çünkü yani neden olmaz. Arada yirmi T L fark vardı. Cidden güzel bir ürün gibi gözüküyor ama yetmiş T L'ydi yani. İçine başka bir şey de koymuşlar. Kağıt falan, kağıt alamam şu an, kağıt parasını alır bu. Bir top kağıt al yüz T L'dir. Bak. Cidden güzel bir şey gibi gözüküyor. Kolay kullanım imkanı, gözlerinize zarar vermez, tek tuşla silme, yazı ve çizimleri silmek için açma kapama tuşunun açık olması gerekmektedir. Düşük pil tüketimi, çevre dostu diyor. on iki inç tablet. Tek pille yüz bine yakın kağıt tasarrufu. O. Ben siyah rengi söyledim. Kafalarına göre yollarlar genelde. İnşallah siyahtır. Değilse de çok da problem değil ama yani siyah seçtik. Yes. E bu güzel be. Ah, ekranında böyle şeyler var. İnşallah ezildiği için olmaz. Çünkü ezildiği için olmasın. Silmeye bastığımızda silinir inşallah. Pil yeri nerededir? Aa, İnşallah içinde pil var. İnşallah içinde pil var. İnşallah içinde pil var. Saat pilidir. İnşallah içinde en azından bir pilcik olsun. Bir, bir yazı yazalım. Bir denemelik amaçlı. Bu nasıl açılır ya? Kırayım yine şimdi açarken de video bitsin burada. Niye açılman? Hadi be. Ben yeteneksizim ya da gerçekten açılmaz. Arkadaşlar ben yeteneksizim. Açamıyorum. Hadi be. Au, tırnağımı kırdım. Aha, tırnağım burada kaldı. Bu kadar zor olmamalı ya. Niye bu kadar zor? Tamam. Denemeyi bırakıyorum. Bu nasıl açılır? Açıldı mı? Evet. Ezildiği içinmiş onlar. Silme tuşuna bastığım gibi silindi. Burada kalemimiz var. Kalemi kırdım zaten. Evet, şimdi gözüküyor. Buna bastığımızda da direkt silinir. Mesela İlkan T V. Yazdık buraya, kalpler çizelim. Direkt silinir ve direkt çok güzel yazar. Çok akıcıdır yani, hiç takılmadan yazar. Bak. Cidden hoşuma gitti. Ve yetmiş T L bu. yetmiş T L kağıt parası. Defter almaya kalk yüz T L'dir. Ve galiba kilitliyken yazı da yazamam. Emin değilim. Bir denemem gerek. Sileyim. Sonra kilitleyeyim. Yazabilin ama silemem. Aynen. Kilitlediğinde yazabilin ama silemen hiçbir şekilde. Gerçekten beğendim. Bu da büyük olanıdır. Mesela birazcık incedir. Ve üstüne oturduğunuz gibi kırılabilir ama yetmiş T L. Buna beş puan verdim. Gerçekten beğendim bunu. Biraz burasını kırdım galiba açmaya çalışırken ama gayet iyi ürün. Çok beğendim. Gerçekten parasına değdi. Ve hoşuma gitti yani, cidden güzel. Mesela pratik bir şey. Bir şey hatırlamak isterseniz direkt yazarsınız buraya, kalır burada. Bu arada mıknatısıdır da. Mesela buzluğunuza asarsınız yerini. Bir domates, iki biber yazarsınız. Sonra gidersiniz markete alırsınız. Tık silersiniz, biter. Ve yüz bin kağıda kadar tasarruf dediğine göre muhtemelen yüz bin kez yazıp silme yapabilirsiniz tek pille. Ve üç wattlık saat pillerinden çalışıyor. O yuvarlak saat pilleriyle çalışır. Gayet güzel bir ürün. Çok beğendim. Akıcı yazar bu arada. Yani yazışı hoşuma gitti. Birazcık soluk bir rengi var yazdığınızda ama gözle baktığınızda çok rahat görürsünüz ve okursunuz. Uzaktayken bile okuyabilirsiniz. Mesela silip buraya yazdığımda bir şey bilmem ne kadar gözükecek kamerada ama deneyelim. Gözükürse koyarız videoya. Mesela buraya büyük bir şekilde abone. Abo yazdık sadece. Neyi de alta yazalım. Mesela abone yazdık buraya. Uzaktan bile gözükür, ben görürüm mesela. Kamerada ne kadar gözükür bilmem ama. Bu arada abone olun. Altta. Beklerim, abone ol. Oldun. Teşekkürler. Devam edelim. Bunu silelim ve bu ürünü geçelim. Bu ürünü gerçekten beğendim. Kilitledik ve yana attık bunu. Bunu fırlatmayacağım çünkü kırılır. Ah, kullanım kılavuzu. En sevdiğim. Her zaman okur. Kordon deliği. Kordon nedir bilmem. Kırdım bu arada ben pil açma şeyini. Muhtemelen pili bittiği gibi ben bir daha kullanamayacağım. Ama gayet güzel ürün. Şimdi, ah kalemi. Kalemini de bak. Kalemi cidden güzel bu arada. Hoşuma gitti. Bence bu telefonda falan da işe yarar. Ucu çünkü telefonların kalemine benzer. Ya da telefon kalemiyle falan yazabilirsiniz muhtemelen. Şimdi ikinci ürünümüze geçelim. Açtım tekte. Yes. Bu aldığım bir saattir. Bunu da yüz T L civarları bir şey aldım. Ve bu saat size odanızın ne kadar nemli olduğunu yüzdelik şekilde gösterir. Odanızın ısısını gösterir ve saati gösterir. Çok beğendim bu saati. H T C bir ve bütün alanların yorumu gerçekten iyiydi. İçine pil de koydular.
Bu saatçi buna ha bantçığını çıkaralım böyle. Buradan bantını çıkaralım. Zaten gösterir burada. Isıyı, nemi ve saati gösterir. Zaten yazar clock, humidity, temperature. H T C bir diye bir saattir. Burada internette gördüm ayağı da var. Açarlar böyle durması için. Ama ben bir şeyleri açmada çok kötüyüm bugün. Hah, açtım. Böyle bir saattir. Şimdi bunun pilini takıp deneyelim. Pilini de yanında verdiler. Kral hareket. Taktık bunu. On off tuşu nasıl bayan böyle? Aa, yes. Aha kırdım. Takayım bunu. Tekrar açayım ayağını. Birazcık dandik bir saat ama bakayım. Ee, modlardan. Bu ne bayan? Biz Celsius istedik Fahrenheit'la. Ha, tarihi de saati her şey gösterir. Ee, Celsius'a nasıl döndüğünü bilmem. Bulurum muhtemelen. Dediğim gibi burada ısı, havanın nem durumu ve saatimiz var. Gayet iyi. yüz T L seksen T L civarlarında bir saat için gayet iyi. Masa saatçi böyle dursun. Üstünde her şey var. Evet. Şeyi de değişebilir Celsius'a Fahrenheit'tan. Burada asma şeyi var. İsterseniz bir yere asabilirsiniz. Yani duvarda da güzel durur. Aslında duvarda daha güzel durabilir bu saat. Mesela duvarda böyle durduğunu düşünün. Evet, güzel gözükür bence. Hoşuma gitti. Ama ben muhtemelen masada kullanırım yani. Öyle dursun masada. Bakalım saate de, nem durumuna da, ısıya da, her şeye bakarak buradan. Bunu da beğendim. Nasıl kapatılır? Burada. Burada değişik bir tuşu var. Buna bastığınızda bip der ve kapanır. Kapanmadı. Aa, kapanmadı. O tuşa bastığınızda bir kere kapanır. Sonra da değişir şeyleri. Celsius'tan Fahrenheit'a falan olur. Asılı tuttuğumuzda da kapanması gerekir. Kapanmadı. Sadece Fahrenheit'tan Celsius'a değişti. Saat de bizi troller. Saati değişirik. Memory'de ne var bilmem. Aa, burada memory diye bir şey var. Ona bastığınızda odanın mesela en sıcak halini gösterir size. Mesela oda bugün otuz dereceye ulaştı ve yüzde seksen nem oranına ulaştı falan der size. Çok güzel. Fiyatına göre çok iyi bir saat. Bunu da beğendim. Tavsiye ederim. Uzun kullanımda hiçbir şey görmedim ama ilk görüşte, ilk kullanışta ikisini de beğendim. İlk iki ürünün beşte beş gider. Bakalım sırayla gidelim. Bu nedir? Bu arada paketlere ben çatır çutur girerim ama aralarında kırılan, yırtılan bir şey var mı hatırlamam pek. Çünkü tek tek geldi bütün kargolarım. Bir hafta bu geldi, bir hafta bu geldi. sekiz haftadır kargo beklerim. O yüzden sekiz aydır video atmam size. Şimdi yes. Arkadaşlar bu ürün çok güzel bir şeydir. Bu bir selfie tripod'tu. Paketlerle aram hiç iyi değil. Hiç ama hiç iyi değil.
Bu bir selfie tripoddur. İstediğinizde bu selfie çubuğu olur, istediğinizde tripod olur. İnternette tek kötü özelliği olarak denge problemi var dediler. Düşermiş ama bilmem ve ben bunun ışıklısını söyledim. Bu ışıklı da. Bu arada gayet ağır ve gayet kaliteli hissettir ha. Size söyleyeyim. Işığı buradadır. Bu ışığı nasıl açar? Buradan bastığımızda mesela buradan video çekersiniz ve kendi ışığı var aletin. Ve ışık şarj edilebilir bir. Aha, artırabilirik. üç modu var. üç parlaklık modu var. Buradan açarsınız ve şey edersiniz. Videonuzu çekersiniz. Bu ışığı şarjlıdır. Üstten şarj girişi var. U S B'den şarj edersiniz gene. Burada telefonunuzu buraya takarsınız. Açılır, kapanır. Bu istediğinizde yan döner. Yan çekmek isterseniz, dik çekmek isterseniz istediğiniz şekilde döner bu. Ve burada bir kumandası olması gerekir. Bu kumandacık nasıl çıkar? Hiçbir fikrim yok. Kumanda buradadır ama. Nasıl açacak? Evet, ayaklar böyle değil. Bunu böyle ayarlarsınız, sıkabilirsiniz. Bu nasıl uzar ama? Yes. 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 Evet, şu an bu benim selfie çubuğumdur. Uzattım. Burada kumandası var. Bluetooth'ludur. Telefonumu orada bastım, çekti mesela. Sonra bunu kapattım. Bunu açtım böyle. Koydum masama. Tripodum oldu. Videomu çektim. İstersem daha yüksek bir tripod için bunu açıp ayaklarını açarım. Ve yüksek bir tripod olur. Gayet iyi bir şey. Buradaki kumandası çıkar derler ama ben beceremedim çıkaramayı nedense. Niye çıkaramadım? Kırmak da istemem. O yüzden çok zorlamayacağım. Bunu deneyeceğim birazcık ama çıkar, çıkmayacak gibi durur. Ve kırılacak gibi durur. Çünkü üstüne monte gibi gözüküyor ama normalde bu kumandadır ve çıkması gerekirdi. Yorumlarda öyle okudum. Ama ürünün görüntüsü gayet güzel. Telefonda videonun sonunda telefonda üstüne takacağım. Ve telefon düşerse söverek bir şeycik yapacağım, yorumcu. Bu arada bunun ışığı çıkar takılır, çıkar takılır mı? Yok. Işık sabittir. Ama gayet güzel bir şey yani karanlık çekimlerde falan. Güzel bir ışığı var. Çok da kötü bir ışığı yok. Yani iş görür bir ışıktır. Aydınladı. Zaten şarjı da tam değil. Şarj ettiğimizde daha da güzel olacağını düşünürüm. Bu ürün de gerçekten güzel bir şey. Bunun ışıksızı vardı ama aralarında çok az fark vardı. O yüzden ışıklıyı neden almayayım dedim. Bir karanlık ortamda bir farklı bir çekimde, ışık istediğim bir çekimde gayet güzel ve işime yarayacak bir şey ve şarjlı olması da güzel. Pilli olsaydı kesinlikle almazdım çünkü pil devri bitti gitti artık, yoktur pil. Bunu da atalım öyle. Şimdi bunlar çok hafif bir şey. Neyse sıradan açalım. Yes. Bu üç buçuk milimden iPhone'a normal kulaklık girişini iPhone'a takabilmek için dönüştürücüdür.
Bunu aldım. Bu da çok değişime gitti. Hiç denemedim. Ama Lightning'den U S B girişinedir. iPhone'un girişinden U S B'yedir ve bunu telefonunuza taktığınızda telefonunuza U S B takabilirsiniz veya U S B girişli olan her şeyi takabilirsiniz telefonunuza. Bunu da deneyeceğim ve böyle bir şey aldım. Bu da Type-C U S B girişine dönüştürür. Tamamen dönüştürücülerdir bu üç paket. O hoşuma giden dönüştürücülerdir. Bunların çok varyasyonları var. Mesela Samsung'lar için olanı da var. Farklı farklı bir sürü şey var. Ben tamamen iPhone'a yönelik ve kendi ihtiyacıma yönelik aldım bu dönüştürücüleri. Bunların dışında bunu açalım. Bu ürünlerin arasında gerçekten çok değerli ve çoğu şeyimi değiştirecek bir ürün var. <laughs> Ama bu değil o. <laughs> Kesinlikle bu değil. Bu hiç ümidim olmadan aldığım bir şey değil. Bu bir klavye huveridir. Bu klavyeyi temizler. Ama çok ucuz aldım yani. kırk beş T L falan aldım. Ve inanmam yani bunun tozları bir şeyi çekebileceğine. Bir açayım ve bakalım bu ürüne. U S B girişlidir. U S B'den elektriği alır. Açalım. Aslında bunu adaptöre taksak iş yapabilir ha. Şimdi bunu deneyelim. Bu nedir? Bu açma kapama şey değil. Buracı birazcık dandiktir. Bu kopar. Bunu da taktığımızda mesela fırçacık da olur. Yoksa ha. Bunu çıkarıp ve fırça olur. Fırçası da var. İsterseniz fırçalarsınız da huverlerken. Bu arada içinde çok dandik örümcek ağı gibi bir filtre var. Bilmem ne kadar görürsünüz. Bunun değişime giden şey sadece bunu çekip nereye götürür? Yani nereye gider bu pislik? Açılmaz da. Neyse şimdi deneyelim. Zaten çekmeyecek. Pisliği almayacak ki içine nereye gidecek? Üfürür mü aslında acaba? Yok ya, çeker muhtemelen. Hiç paketinde okumadık. Vakumdur aynen. Computer mini vakumda U S B porttan güç alırmış. Takayım bunu U S B'ye ve görelim ne kadar güç alır. Orijinal ağzını tutalım üstünden. Direkt bilgisayara takıyorum. Bilgisayarında da giriş kalmadığı için. Çeker ha. Bir şey diyeyim size, bu elimde patlar ha. Ama yiğidi öldür hakkını yeme. Çok ufak tefek tozcukları çeker. kırk beş T L'ye ıslak mendil alamazken ama ışığı, bak ışığı da var, ışığını da gösterir size toz var mı yok mu diye. Yanar muhtemelen bu. Neyse ağzını değişelim. Yani hayatımda gördüğüm en az içine çeken alet olabilir. Ve galiba aldığını buradan dışarı atar. Bilmiyorum. Yani fırçacık gibi temizlik yapar. Biraz da çeker içine.
Hayatımda paramı daha boş bir şey atmadıydım. Patlıyor ve bu yanık kokusu çıkar. Aa, buradan modlarını denemedik. Buradan kapanır. Ha, sadece aç kapası var. Sesini duyar mısınız? Büyük Hoover gibi bağırır. Bir de şeydir, bahçe lastiğidir üstüne taktıkları. Bildiğiniz bahçenin sulama lastiğidir. Hiçbir şey çektiği yoktur bunun. Hiçbir işe yaradığı da yoktur ha. Neyse durdum, temizlik yaparım. Klavyenin arasındakiler çekmez ama ufak tefek böyle masacığınızda kalan. Mesela nerede kullanabilirsiniz? Ders çalıştınız ve silginin bütün o ufak tefek toz şeycikleri durur masanızda. Bunu alıp vuuu yaparsınız ve bitti. Her şey güzel. Hiç durup onları böyle elciğinizle toplamanıza gerek yok. Ama <laughs> bunları size buradan geri atarsa biraz kötü olur. Ve bence buradan geri atar çünkü deposu yok, haznesi yok. Hiçbir şeyde okuma şeyim yok. High power button falan der ama hiçbir şey yoktur ha. Aa. Varmış be. Neyse ben bunu okuyayım. Değişik. Bir daha deneyeceğim. Ya bizimki bozuktu ya da ben salağım. Şimdi kapalıdır. Bir tık yaptığımda. İki modu var ama aralarında gerçekten hiçbir fark yok. Şimdi ben size söylediğimi yaptırmaya çalışacağım buna. Şimdi buraya silgi şey yapacağım ve çekeceğim. Ve nereye attığını öğrenmek isterim. Odanın diğer kısımlarına atarsa çok üzüleceğim. Dersinizi çalıştınız ama elle toplamanıza hiç gerek yok. Çünkü böyle bir icat var ve hemen bunu U S B'ye taktınız, açtınız ve silgilerinizin bütün tozunu topladınız. Size yemin ederim topladı. Yemin ederim topladı ve nereye attığın hakkında hiçbir bilgim yok. Bu bir hafta tıkanır ve bozulur gibi hissederim. Ama bir şey değil. Silgilerimi topladı. İşe yaradı ama yarım puan. Sıfır da vermeydim. Ama kırk beş T L için gerçekten, yani ben kırk beş T L verseler üfürmem. Bunu söylememem gerekiyor. YouTuber'lar ne kadar para kazandığını size söylememem gerek. Ben kırk beş T L için bütün silgi şeylerini çekerim. Evet, bunu da fırlattık. Şimdi iki ürünümüz kaldı zaten. Sonra en güzeli kaldı. Sonra gerçekten çok manyak bir ürün var. Evet, bu bunun ne olduğunu size söyleyeyim hemen. Bu hava nemlendiricisinin filtresidir. Hava nemlendiriciler gerçekten çok gerekli bir şeydir. Bu reklam değil, hava nemlendiricisi al. Çünkü sen kış olur, öksürün, hasta olun ve nefes alaman. Ama hava nemlendirici her şekilde seni iyileştirir. Beni iyileştiremediler. Ve size buraya falan koyacağım ya da buraya koyacağım. Benim hava nemlendiricimin filtresi sigara filtresine döndü. Gerçekten sapsarı oldu. Göreceksiniz burada. Fotoğrafını koyacağım. Bunu da fırlattık.
Bu ürün, bu ürün mükemmel bir şeydir. Bak size söyleyeyim, bu ürün her şeyi değiştirecek. Bu ürünü aldığın gibi YouTuber olun. Bir bu ürün, bir o tripod. Bil, bil bunları. Şimdi bunu çok dikkatli açmamız gerek. Size bu tavsiyeleri kimse vermez. Sadece İlkan Celaller verir. Bu iki ürün sizi YouTuber eder, ünlü eder. Paraya para demezsiniz. Bu kadar küçük bir paket beklemezdim. Yemin ederim size daha büyük bir paketin olması gerekirdi. Bu bir bütün ünlü YouTuber'ların başlangıç mikrofonu. Bu Boya by M bir yaka mikrofonudur. Şimdi bakalım. Ne yazmışlar? Boya mikrofon tek Türkiye distribütörü. Reklam veriyordum yanlışlıkla. iki bin dörtten beri. Ben de iki bin dörtten beri YouTuber olmaya çalışırım. Doğduğum ilk günden beri. Ama hiç başarılı olamadım. Niye acaba? Benim çocukken çektiğim Fortnite videolarım vardı. Ben sekiz kere falan YouTube'a giriştim. sekizi de başarısız oldu. Shorts videolarda çektim. Fortnite videolarda çektim. Bir ara Fortnite gamer'ıydım. P U B G videosu çektim. Her videoyu çektim. Her şekilde YouTuber olmaya çalıştım. Ve bu videolar on sene önceden başlar. Hatta G T A Vice City videolarda çektim çocukken. Ama bu kanalda ilerleme olursa o çocukluk videolarını da geri kanala çıkaracağım. Çünkü aynı kanalı kullanıyorum hala daha. Yes. Bu nedir? Önemli bir şeyim. Evet, bu mikrofon direkt bütün her şeyle uyumludur. Telefonla, tabletle, laptopla, bilgisayarla, kameralarla, her şeyle uyumludur. Ve pilli bir mikrofondur. Bu mikrofon tamamen şeydir. Ne giriş seviyesi bir mikrofondur, ne de iyi bir mikrofondur. Tamamen böyle bir orta seviye, giriş seviye arası bir mikrofondur ve ses kalitesi gerçekten çok iyidir. Fiyatına göre alabileceğiniz bu klasmanlardaki en iyi yaka mikrofon olduğunu size söyleyebilirim. Garantisini de veririm. Okudum, hiçbir şey yok. Bu yüzden okumam ben. Hiçbir şey yazmazlar. Ben ne yapayım ağırlığını, ne yapayım burama asacağım zaten, ne kadar ağır olabilir. Neyse bunu da attık. Bir de kullanım kılavuzunu okuyalım. Evet. Bu arada bu yaka mikrofonunun kablosu altı metredir. altı. Burada otururken Türkiye'deki adamın kanala davet edebilirim. İçinde böyle bir... Bunların adı nedir hiç bilmem. Bunlar kurçuk murçuk gelmesin diyedir. Bu ne? Mesela ben buna ne, ne diyebilirim? İmza atayım. Buraya imza atacağım. Masayı da boyadım. Buraya bir imza attım ve artık garantili bir ürün oldu. Kablosunu açmayacağım çünkü çok uzun bir altı metre kablo ne ya? Ama bazen işinize yarar altı metre olması. Bazen de çok handikap olur çünkü sürekli karışır, karma karışık olur. Ama güzel bakarsanız gerçekten ömürlük bir üründür. Ama bu ürünün tek sıkıntısı çok ince bir kabloya sahiptir. Siz bu kabloya iyi bakmazsanız bu ürün de size iyi bakmaz ve birkaç aya bozulur. Bunun mikrofon kısmını açalım. Bu arada paketinden çok hoşuma giden bir deri kılıfçığı var.
Bakın. Böyle çok ufak bir şey vardı. Benim bu arada yaka mikrofonlarıyla da aram iyidir. Çocukken bir yaka mikrofonum vardı. AliExpress'ten bir T L aldıydım yani bir. Ve onunla Fortnite videoları çekerdim. Bunu bir T L almadım maalesef. Keşke bunu da bir T L alabileydim. Evet, şimdi bu ürünün ekstra özelliklerinden size bahsedeyim. Buna pil takarsınız ve gücü pilden alır. Ama kameralar için özel modu var. Gücü kameradan çekemez diye özel bir moda geçirirsiniz. Ya da smartphone diye de bir modu var. Zaten bu yaka mikrofona özel video çekeceğim. Ses kalitesini, ürünün kalitesini genel olarak bir video çekeceğim. Bu arada sesim gidiyor. Çünkü hastaydım zaten. Bu videoyu çekmeyecektim. Ama sesime güvenerek bu videoyu çektim. Ve videonun sonuna kadar sesim bitmiş olacak. Haberiniz olsun. O yüzden sesim kısıktı. Editte yükseltebileceğim kadar yükselteceğim ama çıkan bu. Biraz daha bağırmaya çalışırsam öksürmeye başlayacağım. Evet, bunun paketçiğini, ufak bir poşetçiği var içinde. Poşetin içinde çıkacak ürüncükleri söyleyeyim size hemen kısa bir. Burada bir üç buçuk milimi amfi jack'ına dönüştüren şey var. Muhtemelen konuşmalarda, şeylerde amfiye takabilmeniz içindir bu. Bir klipsik var. İçinde pilini de göndermişler. Çok kral hareket değil mi? İçinde mikrofon pili var. Bir ürünü sattığınızda pilli ürünlerde içinde pili varsa inanılmaz mutlu edersiniz. Çünkü ben o saat o ürünü denemek isterim arkadaş. Ama markete gidip bakkala gidip o pili alacak şeyim yoktur vaktim. Ben video çekerim, bir şey yaparım ve o ürünü deneyemem. Neyse, isyanımızı da ettik. Bir tane pop filtreci var. Bunu takacağım. Bu ürünü şu an deneyemeyeceğim. Ama gerçekten bu mikrofonun çok kaliteli ve çok güzel bir şey olduğunu bilirim. Çok araştırdım. Bu fiyatlarda alabileceğiniz en iyi yaka mikrofondur. Zaten gelecek videolarda göreceksiniz ses kalitesindeki değişimi. Çünkü telefonun mikrofonunu kullanırım ve dip sesi aşırı derecede fazla alır ve biraz rahatsız edici olur. Mesela arkaya ben müziği koymayayım. Gerçekten tıs falan duyarsınız etraftan. Havanın, klimanın sesini falan duyarsınız. Ve bu çok rahatsız edici bir şey. Ve videolarda en çok önemli şey bence mikrofondur, ses kalitesidir. Görüntü kalitesinden daha çok. Çünkü görüntü kalitesi ne kadar iyi olursa olsun, siz videodaki ses zzzz diye bir ses olursa kimse o videoyu izlemez arkadaşlar. Bu da size benden bir tavsiye. Böyle tavsiyeler genelde on yıllık YouTuber'lardan alır insanlar ama ben de on yıllık YouTuber olduğum için bu tavsiyeleri verebileceğimi düşünüyorum. Teşekkürler. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.